Selam arkadaşlar, ben ve Bitki Çayım yine mekana giriş yaptık. Bugün de üst kat komşularımızın bir koşuşturması var herhalde. Sabahtan beri bir gürültü kıyamet. Baktım artık kesilecek gibi değil. Ben de bir yerden başlayayım dedim videoya. Umarım çok da rahatsız etmez bu sesler. Bu video biraz gecikti. Çünkü normalde haftalık video yayınlamaya çalışıyorum. Ee, bu aralar biraz yoğunluğum vardı. Hem de kafam dalgın olduğu için açıkçası e, kamera karşısına geçip e, konuşmak için kendimde o motivasyonu bulamadım. O yüzden de biraz geç kalmış bir video oldu. Neyse, geç olsun güç olmasın diyelim. Gözlük izlerim de görünüyor buradan. Üzdüm. Siz de çayınızı kahvenizi kapın. Hazırsanız başlayalım. Bugün yine çok önemli ve gündemde olan bir konu konuşacağız tesettürle alakalı olarak. Tesettürlüyken tesettürden çıkanlar veya e, tesettürlüyken açılma düşüncesi olanlar için e, görüş ve düşüncelerimi paylaştığım bir video hazırlamak istedim. İnsanlar tesettürlüyken neden açılır ya da tesettürlüyken neden tesettürden çıkar e, diye düşündüğümüz zaman bir e, geçmiş videolarımda da aslında e, bununla alakalı çok e, temel birkaç şey sıralamıştım. Bunların sebeplerini genel olarak sıralayacak olursak, yani genelde e, tesettürlüyken kendi, kişinin kendini beğenmemesi e, ya da tesettürlüyken e, tesettürünün bazı şeylere mani olduğunu düşünmesi, bazı işte sosyal ortamlara vesaire, işte var olan güzelliğini e, dışarı açmak istemesi kişinin veya e, tesettürden çıkarsa açık haliyle daha çok kabul göreceğini düşünmesidir kişinin ya da özgüven ve öz saygılarının o şekilde artacağını düşündükleri için. Bir de bana göre bunun çok farklı bir boyutu da var. Yani fark ettiyseniz bir ara böyle akım haline gelmişti. Yani çok fazla göz önünde bulunan bazı insanlar, fenomen, influencer adı altındaki bazı insanlar böyle bir akım halinde e, tesettürlerini çıkarmaya başladılar fark ettiyseniz. Yani çoğu aynı döneme denk geldi. Şimdi bu söyleyeceğim şeyi hepsi için söylemiyorum. Yani tamamı için geçerli olmasa da bana göre e, çoğu için geçerli olan bir şey var ki o da bu insanların e, proje oldukları. Bu insanlar böyle pat diye birdenbire hayatlarını değiştirip e, normalde hiç olmadıkları e, birine dönüşmeleri, o tesettürlerini o kadar kolay çıkarmaları, dediğim gibi bana göre bunlar proje. Yani bu insanların bazıları belki öncesinden tesettürlü bile değildi. Sadece birkaç yıl göz önünde olup yükselişe geçtikten sonra birçok tesettürlü insanın tanıdığı kişiler haline gelmeye başladıktan sonra bir akım halinde e, tesettürlerini çıkardılar. Bunun masum olduğunu asla düşünmüyorum. Bu insanların bazıları belki dediğim gibi tesettürlü bile değillerdi. E, belki bazıları tesettürlüydü ama Onlara işte bu dedim ya, proje oldukları için dışarıdan gelen destek ya da teklifler çok cazip gelmiştir ki bazıları bunun için tesettüründen de vazgeçmiş olabilir. Yani bu insanların amacı genel olarak baktığınızda tesettürün aslında ne kadar basit bir şey olduğunu, istediğimiz zaman onu çıkartabileceğimizi, çıkarttığımızda çok güzel bir hayatımızın olacağını, istediğimiz ortamlara girebileceğimizi, özgüvenimizin artacağını vesaire insanlara bu tarz düşünceleri empoze edip ana amaçları İslam'a zarar vermek aslında. Ki nitekim çok da gündem oldular. Yani çok da etkileşim de kastılar bunun üzerine. Gerek yedikleri linçlerle, gerek desteklendikleri bir güruhun destekleriyle etkileşim kastılar bayağı yani bu dönemde. Ama dediğim gibi bu yüzde yüzü için geçerli değil tabii ki. Aralarından işte bu öncesinden saydığımız sebeplere sahip olabilir kişi. Yani nefsine yenik düşüp artık onu taşıyamayacağını düşünüp belki böyle bir yola girmiştir. Allah hepsine ve bize de öncelikle hidayet versin diyorum. İnşallah Rabbim her zaman en iyisini, en doğrusunu yapabilmeyi bütün kadınlara nasip etsin. Aynı şekilde erkeklere de. Yani benim şu kaç videodur konuştuğum tesettür meselesi anlayacağınız üzere böyle sadece şekilden, görselden ibaret bir şey değil. Hele ki siyasi ideolojiden ibaret hiç değil. Bazılarının algısında çünkü şöyle bir şey var. Sanki İslam'ın işi gücü yok haşa. Bütün her şeyini kadınlar üzerine kurmuş. Bütün dikkati kadınlar üzerinde ve sadece kadınların ne giydiğine karışıyormuş gibi, kadınların ne giydiğini belirliyormuş gibi İslam bundan ibaret zannedenler var. Bundan ibaret zannedenlerin bu kendi kıt algılarıyla alakalı bir şey. Çünkü aslında tam tersine kadının şekilciliği üzerinden en çok prim yapan, en çok kadının şekil, şekli üzerinden yok işte modernite, yok işte açık görüşlülük, yok işte açık fikirlilik vesaire kasanlar tam olarak kendileri. O yüzden de çevrenizde böyle insanlar varsa lütfen o insanları hayatınızdan çıkarın. Yani bence hayatınızda bir yerleri yok olmamalı da. Neyse konumuza dönelim. Yani tesettürden çıkma ve açılma fikri olan arkadaşlarla konuşalım biraz. Yani şimdi sizden ricam arkadaşlar, öncelikle e, yalnız başınıza kalacağınız bir zaman dilimi ayırın kendinize. Sessiz sedasız bir ortamda ve oturup içinize yönelip düşünmenizi istiyorum. Gerçekten ben tam olarak neden tesettürden çıkmak istiyorum?
Diye oturup kendinize dürüstçe bir şekilde lütfen bu sorunun cevabını verin. Muhtemelen cevabınız şu en başta sıraladığım şeylerden biri ya da birkaçı olacak. Şimdi cevabınız tesettürden çıkarsam toplum tarafından daha çok kabul göreceğim veya istediğim ortama girebileceğim ise sizden şunu sorgulamanızı istiyorum. Yani bu girmek istediğiniz ortamlar veya kabul görmek istediğiniz insan kitlesi öncelikle kimler? Bu insanların değer yargıları, bu insanlar için bu hayatta önemli olan şeyler ne? Bu insanların bu hayattaki amacı ne? Bunu sorgulayın önce ve sizi neden sizin karakterinizle, sizin inancınızla, sizin duruşunuzla kabul etmeyip sizin neden dış görünüşünüzle, şekilcilikle, giydiğiniz kıyafetle ve zihniyet değişimiyle, diyelim ki başörtüsünü çıkarıp zihniyetiniz mi değişeceğini düşünüyorlar? Neden farklı bir zihniyetle sizleri aralarında görmek istiyorlar? Bu bir. Bir ikincisi, diyelim ki siz kendiniz mesela bazı şüphelere kapıldınız, bazı kaygılara kapıldınız ve o yüzden de başörtüsünü çıkarıp aslında mesela zamanında yaşamadığınız, size göre yasak olan şeyleri yaşamak istiyorsunuz ya da o ortamlara girmek istiyorsunuz ya da o kişilerden kabul görmek istiyorsunuz. Sonra ne olacak peki? Yani içinizin rahat olacağına inanıyor musunuz? Ya da e, mutlu olacağınıza, huzurlu olacağınıza, kafanızı yastığa çok rahat bir şekilde koyabileceğinize inanıyor musunuz? E, bu şekilde mi düşünüyorsunuz? E, ya da diyelim ki yani siz bir anlık bir şüpheyle bunu yaptınız ama sonrasında e, hayatın ilerleyen kısımlarına bir yerde dank etti diyelim. Aslında e, şüphelerinizde yanıldığınızı fark ettiniz diyelim. Peki o geçen zamanın pişmanlığı ne olacak? Yani hani burada şöyle bir şey de söyleyemezsiniz. Ben bilmiyordum. Ben bilmiyordum diye bir şeyi ben e, bilgi çağında yaşayan bir insan olarak açıkçası kabul etmiyorum. Yani ben bilmiyordum diye bir şey yok çünkü sayısız kaynak var şu an. Çoğumuzun elinin altında çok büyük bir kaynak var bir kere. İnternet var. Onun dışında kitaplar vesaire var. Ee, sorabileceğiniz kişiler var. Ee, ama siz bunların hiçbirini yapmadan, e, bu yolların hiçbirine girmeden direkt olarak ben şüpheye düştüm. Bu şüphe benim içimi kemiriyor ve ben oturup araştırmak yerine, şüphelerimin üzerine gitmek yerine ben e, ne siyah ne beyaz olan, e, tam olarak gri olan bir durumda şüphelerimle hareket edip isteklerimi gerçekleştireceğim. Buna geçelim. Şimdi ya da cevabınız şuysa, işte ben tesettürden çıkarsam özgüvenim, işte kendime yönelik öz saygım artacak e, diye düşünüyorsunuz. Yani bu konuda da ben açıkçası şu görüşümü paylaşmak istiyorum. E, şimdi özgüven meselesinde Kişinin bir ideal beni vardır. Bir de reel beni, yani gerçek şu anki mevcut beni vardır. O ikisi arasındaki, yani ideal benle gerçek ben arasındaki mesafe aslında bizim özgüven miktarımızı belirliyor. Yani biz ne kadar ideal bene yakınsak özgüvenimiz ya da öz saygımız o derecede artıyor. Peki ben şunu sormak istiyorum. Sizin ideal beniniz sadece bir e, görsel bir şekilcilikten, giydiğiniz kıyafetten, e, saçınızdan, makyajınızdan mı ibaret? Ya da bunun içinde kişisel olarak gelişmeniz, hayatta kendinize bir şeyler katmanız, iyi bir insan olmanız, mesleki anlamda yükselmeniz, iyi bir anne olmanız, iyi bir evlat olmanız, iyi bir öğrenci olmanız, başarılı bir öğrenci olmanız mı? Yoksa bu dediğim gibi e, kıyafetiniz, saçınız, makyajınız mı? O yüzden bence bu noktada öncelikle ideal benimizi bir sorgulamamız gerekiyor. Eğer e, ideal benimizle alakalı bir problem varsa oturup bunun üzerine düşünüp hayatta kendimize hedefler koyup bence bunun üzerine çalışmamız gerekiyor. Yani kendimizi e, geliştirmek anlamında çalışmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de hani şu önceki maddede bahsettiğim gibi bu konuda bir e, şüpheniz de var aynı şekilde ama açılmak istiyorsunuz ve açınca özgüven, öz saygı artacak diye düşünüyorsunuz. E, yani peki siz açıldıktan sonra yaptığınız herhangi bir davranış, gittiğiniz herhangi bir ortam, artık yanlış olmadığına kanaat getirip e, yaptığınız bir şeyler, sonrasında dediğim gibi yine hayatın bir noktasında kafanıza dank ettiği zaman e, yaptığınız bu şeylerle oturup boğuşmayacak mısınız? Yani bu sizin kendinize olan saygınızı bir yerlerde belki zedelemeyecek mi? Bir bunu da düşünmek lazım diye düşünüyorum. Gelelim son maddeye ve aslında özünde birçok kişinin kendine bu soruyu sorduğu zaman verdiği cevaba. Tesettürden çıkarsam daha güzel olacağım. Belki tesettürden çıkarsanız dış görünüş olarak daha güzel görüneceksiniz. E peki ya sonrası? Yani hani tesettürlüyüm, tesettürden çıktım ve daha güzel hissediyorum, daha güzelim. Bu noktada ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi eğer tesettüre siz kendi isteğinizle ve gerçekten bilinçli olarak girdiyseniz zaten tesettürün manasının ne olduğunu, aslında tesettürle o güzellik ilişkisinin ne olduğunu gayet iyi biliyor olmanız lazım. Onun dışında tesettüre ailenizin zoruyla veya küçük yaşta bilmeden girdiyseniz bu konuda da aslında ilk yapmanız gereken şey bence oturup bunu biraz araştırmak. Yani gerçekten din, İslamiyet bu bizim bildiğimiz ezbere şeylerden, anne babalarımızın, büyüklerimizin bize aktardığı ya da kültürel olarak yaşanan şeylerden ibaret bir şey asla değil. Ve şu an bu ahir zamanda tesettürü korumak gerçekten zor. Çünkü etrafta çok fazla çeldirici var, daha önce de söylediğimiz gibi.
Ayrıca bu noktada bence oturup birazcık e, tesettürden çıkarsam, yani artık açık halimle ben olursam ve tesettürlüyken ben olursam e, arada ne gibi farklar olur, ne gibi eksileri olur, ne gibi artıları olur diye oturup bir düşünmek lazım bence. Mesela şunu düşünüyorsunuz, yani ben işte tesettürlüyüm ve açılırsam e, var olan güzelliğim ortaya çıkacak ve e, mesela daha kolay evlenebileceğim mesela örneğin e, diyorsanız, bu anlamda da şöyle bir gerçek var tesettürle alakalı. E, yani tesettür aslında evlilikte e, aile yaşantısının çok büyük bir parçası, çok büyük bir etkileyicisi baktığınız zaman. Çünkü kişi tesettürlüyken mesela en basitinden şöyle bir durum oluyor. E, eşinizle bir yerlere gittiğinizde veya eşinizle dışarı çıktığınızda e, eşinizin kıskançlığı ve olası tartışmalar, bunun üzerinden yaşanacak olası huzursuzlukların aslında önüne geçmiş oluyor tesettür. Bunun dışında kişi dışarı çıkarken işte saçını başını makyajını yapıp işte giyinip çok fazla süslenip püslenemiyor. E bu durumda ne oluyor mesela? E bu eksiğini ya da bu ihtiyacını evde gidermeye başlıyor kişi. E, ev ortamında mesela saçını başını yapıyor diyelim, güzel giyiniyor, işte daha özenli giyiniyor, makyajını falan yapıyor. Ve e, düşünün, bunu sadece eşinize karşı yapmış oluyorsunuz. Yani dışarıda yapamadığınız bir şeyi yoğunlukla bunun hani acısını, tabiri caizse acısını evde çıkarmak ve bu da evlilik yaşantınıza aslında e, çok pozitif bir şekilde yansıyor. Yani ben şunu demiyorum, açık kadınlar dışarıda bakımlıdır, evde bakımsızdır diye bir şey yok. Ama şimdi açık bir kadın zaten dışarıda mesela istediği gibi giyinip, e, süslenip makyajını e, yaparken evde de bir de bununla bazen uğraşmak istemeyebilir ya da mesela bunu daha çok özel zamanlarda yapıyor olabilir. Ama dediğim gibi tesettürlü kadınlarda bu durum tam tersi oluyor. Dışarıda yapamadığı için bunun ağırlığının tamamını evdeyken yapmaya veriyor. Ve bu da tabii ki de evlilik yaşantısına pozitif olarak yansıyor. Yani onun dışında bir de şöyle düşünün. Sizler mesela açılıp işte güzelliğinize, saçınıza, makyajınıza vesaire ayıracağınız zamanı farklı şeylere ayırabilirsiniz. Ve mesela kendinizi geliştirmek anlamında e, bu alanda çok daha fazla zamanınız olabilir. Bir de tesettürde şöyle de bir şey var. Tesettürün aslında amacı şu an bugün ne kadar e, amacından sapmış olsa da orada bir tasarruf söz konusu. Yani çok fazla kıyafet alıp çok fazla alışveriş yapmanızı da e, önlüyor. Bu hem tasarruf hem de dediğim gibi hani ya işte şunu da alacağım, bunu da alacağım, bunu da alacağım, şunu da para biriktireyim vesaire gibi zihniniz üzerinde sürekli her daim bir ağırlık yapan e, ekstra bir düşünce olmamış oluyor. Buradaki konumunuza, işteki statünüze, yani bunlara yönelik bir şeyler yapmak istiyorsanız, bunlara yönelik e, bir yükselme vesaire istiyorsanız bu anlamda Kendinizi bence geliştirmeniz çok daha mantıklı. Yani burada gerçekten açık olmayı ve o dış görünüş mevzusunu nereye koyduğunuz da çok önemli. Yani siz tesettürlüyken açılırsanız ve o şekilde kendinizi çok daha güzel hissedeceğinizi düşünüyorsunuz. Ama yani hani açıldınız diyelim, ne olacak? Hayatınız birdenbire çok mükemmel mi olacak? Ya da bu hayatınızdaki bütün sorunları çözecek mi? Ya da size çok farklı kapılar mı açacak? Yani bence bu gelgitler ve problemler de genel olarak ana noktayı kaçırmaktan kaynaklanan şeyler. Biz e, puzzle'ın bütününe, resmin bütününe bakmak yerine tek tek küçük parçalara odaklanıyoruz ve hep oralarda saplanıp kalıyoruz. Peki buradaki büyük resim ne? Buradaki büyük resim şu: senin Allah'ın bir kulu olduğun ve Hazreti Adem'den beri cennetten dünyaya gönderilip bir imtihana tabi tutulduğun, bu dünyadaki işinin, eşinin, ailenin, çocuklarının, arkadaşlarının aslında senin o puzzle'ının birer sadece parçası olduğunu unutmamak lazım. Ama biz işte dediğim gibi büyük resme odaklanmak yerine oradaki parçalara odaklanıyoruz. Yani sanki benim hayatımdaki amacım benim işimde en iyi noktaya gelmek ya da benim hayattaki amacım evlenmek ya da benim hayattaki amacım sadece çocuk sahibi olmak ya da benim hayattaki amacım tüm yıllarımı verdiğim bir e, keşif yapmak, bir şey icat etmek. Bunlar değil, bunlar yardımcı öğeler, bunlar puzzle'ın küçük parçaları. Bunlar senin büyük resmi oluşturmak için yerine yerleştirdiğin ve ihtiyacın olan küçük parçalar. Bunların önemini asla yadsımıyorum ve kimse de bunların önemini yadsıyamaz. Fakat dediğim gibi tek tek bu küçük parçaları kalkıp hayatında ana amaç haline getirirsen bu durumda büyük resmi görmekten yavaş yavaş uzaklaşıp asıl amacından yavaş yavaş saparsın. O yüzden arkadaşlar sizden ricam şu. Lütfen bu durumda bir e, içinize bir gelgit yaşadığınız zaman, bu durumda bir şüpheye düştüğünüz zaman, ki hepimiz insanız, olabilir, hepimiz bir nefse sahibiz. Bazen şeytan aklımızı çelebilir, şüpheye de düşebiliriz. Ama şüpheye düştüğümüz durumlarda ha benim kafamda bir şeyler oturmuyor, demek ki aslında e, bugüne kadar inandığım her şeyde bir problem var demek yerine oturup öncelikle o şüphenizin olduğu kısımlarda araştırmalar yapın ama bilgi kirliliğinden uzak durarak. Bunun dışında gerçekten bu konuya dair problemleriniz varsa benimle Instagram'dan iletişime geçmenizi istiyorum. D M kısmından bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak isterim. Yani şunu da belirtmek isterim. Ben ne bir ilahiyatçıyım ne bir alimim. Sadece kendi yolunda bir şeyleri doğru yapmaya çalışan, kendi halinde Müslüman bir kadınım. Ama dediğim gibi bu konuda elimden ne geliyorsa yapmak isterim ve sizlere yardımcı olmak isterim. Bir de şöyle de naçizane ufacık bir tavsiyem olacak. Ee, Yani herhangi hayatınızda bir şey şüphe yoksa bile lütfen günlük olarak ibadetlerinizin içerisine bir şeyler eklemeye çalışın. Bir rutin oluşturmaya çalışın. Bu ne olabilir? Mesela günde bir sayfa Kur'an-ı Kerim okumak olabilir. Ee, ya da ilmihal okumak olabilir. Hadis okumak olabilir. İşte mesela namaz kılıyorsanız, namazlarınızı çok hızlı kılıyorsanız namazlarınızı yavaşlatmak olabilir belki. Namazınızı bitirdiniz diyelim, namazdan sonra e, ufak bir tesbihat yapmak olabilir. Ya da hepsinden de basiti oturup kendi kendinize bir beş dakika e, içinizden Allah'la konuşmak olabilir. Yani hani meditasyon şu bu diyorlar ama ben bundan daha büyük bir meditasyon bilmiyorum arkadaşlar. Bizler günler, haftalar, aylar, yıllar içerisinde nelerle uğraşıyorsak onlardan ibaretizdir. O yüzden lütfen hayatınızın içine yani az da olsa de en fazla on dakikanızı, on beş dakikanızı alacak e, ibadetler veya işte bu saydığım diğer şeylerden eklemeye çalışın lütfen. Hani az olsun ama her gün olsun. Önemli olan bu. Göreceksiniz ki Allah'la olan iletişiminiz arttıkça e, şek ve şüpheye düşme ihtimaliniz de azalacak. Veya şüphe durumundaysanız zaten dediğim gibi o konular üzerine araştırma yapıp bir de günlük olarak ekstra bu şekilde ibadetleri hayatınıza koyduğunuz zaman Allah'ın izniyle bir daha bu konularda şüpheye düşme olasılığınız çok azalacaktır. Şüpheye düşmek kötü bir şey değil bu arada. Şüpheye düşmek deyip duruyoruz ama kötü bir şey değil. Tam aksine bizleri araştırmaya sevk eden, teşvik eden bir şey olduğu için aslında bizler o şeyleri araştırıp çok daha fazla o konuda bilgilenip çok daha güçlü ve sağlam bir imana ulaşıyoruz. O yüzden aslında lütfen bir şeyleri sürekli sorgulayın ve bunun üzerine araştırmalar yapın. Her neyse, bu da bu kadardı. Dediğim gibi bu konuda sorun yaşayan arkadaşlar Instagram'ın D M bölümünden benimle iletişime geçebilir. Onun dışında bu konuda problem yaşadığını ya da işte yaşayabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa lütfen bu videonun linkini de kopyalayıp onlara yollayın. Bunun dışında bu konuyla alakalı görüş ve düşünceleriniz nedir? Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca benden istediğiniz herhangi bir video içeriği, ya işte Didem bu konu var, hani şu anda bu konudan dolayı mesela ben zorlanıyorum, etrafımdaki arkadaşlar zorlanıyor vesaire dediğiniz bir konu varsa lütfen onu da aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. O konu üzerinde de birazcık düşünüp bununla alakalı da bir sohbet videosu çekmek isterim. Dediğim gibi bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.